Evet, STOEGER standındayız. Stoeger'in birlikte çalıştığı markalar BERETTA, BENELLİ ve diğer markaları var. Onların tüfekleri var şimdi yanımızda. Tabii yüzlerce tüfek var burada. Bazılarını dikkat çeken, öne çıkanları işin uzmanından öğrenmeye çalışacağız. Evet, öncelikle kolay gelsin Özgür Bey. Biz Beretta'nın önündeyiz. Şimdi bu hangi kategorideki tüfekler? Önce
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz standımıza.
sağ olun.
BERETTA grubuyuz. Türkiye'deki STOEGER firması Beretta'nın %100 iştirakidir. BERETTA modellerde yarı otomatik tüfeklerimiz var. A300 Ultima serisi. Bu yeni bir segmenttir, yeni bir seridir. Patrol tüfekleri, taktik atış, yine A300 Ultima serisinde.
Bunlar hepsi 12 kalibre bu arada.
Bunlar hepsi 12 kalibre modellerdir. Klasik bizim taktik BERETTA 1301 tüfeğimiz. Sentetik versiyonu, işte Sahra versiyonunda sunuluyor. Bunlar
Harika. En çok bunlardan sahada vatandaşın en çok satın aldığı hangisi? Burada bunlar arasında
burada genelde gördüğümüz kamuflaj tüfekleri daha çok işte avcıların hitap eden modeller.
tercihi oluyor.
Ama son dönemlerde taktik tüfekler revaçta. Hem bu A300 Patrol versiyonu hem BERETTA 1301 taktikal versiyonları çok
Taktikal kılan özellik ne? Onu bir göstersin. Yani diğerine göre taktikal dememizin nedeni ne?
tabii. Burada şu iki modeli bu şekilde göstereyim. Öncelikle işte kısa namlu olması, slug namludur. İşte Picatinny ray vardır, ayarlanabilir gez arpacık nişangahı vardır. Burada mesela QD points dediğimiz işte şey ekleyebileceğiniz, kayış ekleyebileceğiniz M-LOK slotları vardır.
Evet.
Uygulama burada işte istediğiniz farklı aksesuarlar takabilirsiniz. Bir de taktik tüfeklerdeki ilave bir özellik de şarjörlerin yüksek olması. İşte 7+1 kapasitelidir. Bunların 4+1 vardır, 7+1 kapasiteli şarjörleri vardır. Böyle baktığımızda hem kompakt hem taktik, modüler, işte istediğiniz aksesuarlara bağlayabileceğiniz özelliklerde modülaritesini artırabiliyorsunuz.
Harika, çok güzel. Hemen şöyle yan tarafa doğru geçelim. Tabii bunlar işlemeli. Çok hoş, tasarımsal anlamda güzel. Burada bunları hangi kategoride değerlendirebiliriz? Şöyle bize anlatırsanız.
Bu tarafta yine tabii bizim tradisyonel, gelenekçi avcılarımızın talep ettiği işte koze tüfekler daha çok. Çifte modelimiz var. 486 Mark Mason özel bir şeydir işlemeli. Yine keza 686 modelimiz Yeni versiyonu 686 modelin. Bu tüfek Beretta'nın böyle en çok popüler, en çok satılan modellerden bir tanesi. Dünyada 1 milyon adet üzeri satılmıştır.
Şu değil mi? Şu üstteki
686 Silver Pigeon 1 modelimiz.
Beretta.
Bu yenilendi, dönem dönem yenileniyor. Şu anda işte işlemesi yenilenmiştir. Ve özel tüfek açma kapama mandalı, kırma mandalı yenilenmiştir.
Güzel bir kelebek.
Tüfeği açmayı ve kapamayı daha yumuşak hale geliyor. O şekilde bir yenilik vardır.
Harika.
687 ELL bir üst versiyonu diye düşünebiliriz. İşte işlemesi daha özeldir. İşte ahşabı biraz daha farklıdır.
Çok güzel.
2,5 yıldız ahşaptır. Dipçi burada bir farklılık görüyorsunuz. Burada yumurta tarzı dediğimiz dipçik.
Evet. Biraz daha farklı. Tamam.
Bunların dışında yarı otomatik tarafında Upland modeli vardır. Buradaki özelliklerde Beretta modellerini özel kılan buradaki hem özel işlemidir hem de bu işte kick-off dediğimiz dipçiğin orta kısmında bir de bu arka taraftaki kick-off bu geri tepmeyi azaltıyor.
Tepmeyi azaltan.
%60, %70'e kadar geri tepmeyi azaltabiliyor.
Şu zaten evet, yumuşak bir yapı.
Evet, burada farklı özel yine Beretta'nın özel kick-off sistemidir.
Burada da şöyle.
Buradaki sistem
Evet. Yok.
şu kadar içeri giriyor. Özel böyle kademeli o geri tepmeyi %70'e kadar azaltabiliyor.
Tamam. Omuzdaki deformasyonu minimalize eden çok güzel.
Evet. Bir de bazı modellerde böyle yanaklık kısmı da oluyor.
Fiyatları da
Bunlar da plastiktir. Böyle değiştirebiliyor yüksek, daha yüksek takabiliyorsunuz.
harika. Şeyi de gösterelim. Bu arada en çok talep edilenlerden biri buydu. Şimdi güncel fiyatı 525.550 lira.
Bu şey özel bir seridir.
Özel bir öz üretim.
686 Silver Pigeon MY24 versiyonu.
En çok tercih edilen 120 küsür.
Yeni işlemeli. Beretta'nın en çok dünyada
En pahalısı hangisi onların içinde?
en pahalı.
Sanıyorum buydu. Gördüğüm kadarıyla evet.
Ya buradaki gördüğümüz modeller içerisinde bu seridir.
Bu.
Ama bunun daha üst, daha premium modelleri var.
Şimdi bu tarafa geçtiğimizde <clears throat> evet. Yine Beretta standındayız. Şimdi burada bunları hangi kategoride anlatıyoruz?
Şimdi taktik tüfekleri gördük, avcılık tüfeklerini gördük, atıcılık tüfeklerini gördük.
Evet.
Burada da tamamen sportif atıcılık, işte trap atıcılığı, skeet, Modelleri, sporting modelleri keza. Şimdi burada farklı kategoride model var. DT11, DT11 EELL. Bu DT11 modeli dünyada atış alanında çok fazla bilinen, kullanılan bir model. İşte en son geçtiğimiz seneki olimpiyatlarda madalyaların çoğu DT11 versiyonuna kazanıldı. Yani doğru hatırlıyorsam 15 madalyadan 14'ü DT11 tüfeğiyle beraber alındı.
Harika. Tamam. Şu güzel, şu değişik bir tasarıma sahip.
Bu evet, bu tamamen yeni. <clears throat> İlk defa Türkiye'de bugün burada fuarda tanıtıyoruz.
Öyle mi? 680.
688 sportif atış tüfeği, Trap Skeet olarak iki farklı versiyonu vardı. Buradaki yenilik yine ahşabı biraz farklıdır. Lamine bir ahşaptır. Yine buradaki tüfek kırma mandalı farklıdır, özeldir. Daha kolay ve yumuşak tüfeği açıp kapatabiliyorsunuz.
Tamam.
Tabii gövde tarafındaki işte işleme versiyonu biraz kendine has bir modeldir.
Tamam. Bu ayarlanabiliyor mu?
Bu tamamen ayarlanabiliyor.
Yanak.
Kendi işte ihtiyacına göre yükseltebiliyorsunuz, düşürebiliyorsunuz.
Tamam, harika. Yine altlarda işlemeli modeller var şuradan itibaren.
İşlemeli farklı model. Ultra Leggero modelimiz. Bu hafif bir poze tüfeğimizdir. Bu modelini black versiyonunu geçen sene lansmanı yapmıştık. Bu sene bugün silver versiyonunu lansmanı yapıyoruz. Bu yine hafif tüfektir. Çelik. Bu kapaklar değiştirilebiliyor. Kendinize göre işleme yaptırabiliyorsunuz. Standart bu şekilde işlemeli
Tamam, harika. Şöyle yan tarafa doğru geçelim.
versiyonu.
Şimdi BENELLİ. Evet, burada Benelli'nin ürünleri de var. Burada diğerine geçelim isterseniz. Sonra tekrar döneriz oraya.
Şimdi BENELLİ ürün segmenti olarak daha yenilikçi bir kategoride düşünebiliriz.
Benelli'deyiz.
Buradan inertia dediğimiz kinetik sisteminin aslında mucidi Benelli'dir. BENELLİ mühendisi bu sistemi icat etmiştir. Buradaki yenilik olarak Limited Edition versiyonumuz vardır. Limited Edition versiyonu genelde dünyada çok sınırlı adetlerde üretilen modellerdir.
En üstteki, evet.
Bu tüfek dünyada 1500 adet üretilmiştir ve her bir tüfeğin üzerinde o serinin içerisinde kaçıncı tüfekse onu yazıyor. İşte birinci model 1 of işte 1500 deniyor, 1500'e kadar.
Burada tabii Benelli'de aslında çoğu modellerde görebileceğimiz yenilik olarak iki farklı teknoloji vardır. Bunlardan bir tanesi BEST dediğimiz, Benelli Surface Treatment dediğimiz bir teknolojidir. Bu da tüfek işte namlusu üzerine, gövdesi üzerine, o önemli parçalar üzerine böyle 5 katmanlı özel bir katman dahil yapıyor. Ve bu mukavemetini çok inanılmaz artırıyor. Yani buradaki BEST kaplamalı tüfeklerde işte çalılıklarla vesaire şey var, videolar var. Orada bir zarar görmüyor. Diğer bir teknolojimizde AI dediğimiz Advanced Impact namlu dediğimiz teknoloji. Bu da Benelli'nin yeniliklerinden düşünebiliriz. Bu da tamamen namlunun iç düzeyinde koniğini, işte çapını, işte dizaynını, tasarımını yeniden yaparak ve binlerce atış testlerini yaparak işte namlunun fişeğin daha uzağa atmasını, daha hızlı gitmesini ve daha derine girmesini sağlayan bir teknoloji.
Nüfuz etmesini
Normal bir standart bir tüfekteki efektif atış mesafesi 50 metreyken bu tüfeklerde, bu modellerde, AI namlulu tüfeklerde bu 70 metreyi geçebiliyor.
yükseliyor. Anladım. Harika.
Hem daha hızlı atış yapıyorsunuz, hem daha uzağa atış yapıyorsunuz, hem de dağılımını daha net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Daha toplu bir şey. Diğer taraf boşaldı. Hemen oraya doğru da gelebiliriz. Tekrar Benelli'nin.
Tabii. Bu tarafta <clears throat> Benelli Poze tüfekleri 828U, en üst taraftaki BENELLİ Sport, yani yine atış sport tüfeğidir. Bunun dışında işte av tarafında, avcılık tarafında kullanabileceğiz 828U Black versiyonu. Bunun silver versiyonu görebilirsiniz.
Hem sportif hem av için kullanılabilir diyebilir miyiz yani?
Sportif için mesela bu şeydir, özeldir.
En üstteki.
Genelde işte namlusu daha uzun olur, şokları biraz farklı olur.
Evet. Evet.
Namlu şeridi biraz farklı olur. Burada da black versiyonu, silver versiyonu işlemeli ve BKC versiyonu, çulluk versiyonu 12-20 kalibre.
Çok güzel. Harika.
Daha hafif, 61 santim namlu. Daha hafif bir çulluk avına BENELLİ tüfekle av yapmak istiyorsan çulluk avı 828 düşünebilirsiniz Poze tarafında.
Tercih edilebilir. Harika. Şimdi tabii yüzlerce tüfek var. Özgür Bey sağ olsun bize anlatıyor. Çok yoruldu. Çünkü fuarda çok herkes sorular soruyor. Herkese detayına kadar anlatıyor sağ olsun. Bize de aynı şekilde anlatıyor. Biraz hızlı geçiyoruz kendisini de yormamak anlamında. Burayla devam edelim. Burada nelerimiz var?
Burada aslında En üstteki tüfekten başlayabilirim. M4 klasik, orijinal M4. Yani ilk tasarımını yapan, dünyada piyasaya süren modeldir, markadır. Buradaki yenilik işte M4'ün standart versiyonunu görebilirsiniz. M4'ün T-Pro'su var. Burada M4 AI Drone Guardian dediğimiz modeldir.
Versiyonu var.
Ve M3 Nova 3 serileri diye düşünebiliriz.
Seriler harikadır. Onlar da burada. Şöyle biraz daha şöyle
Tamam. Bu taraftan hızlı.
BENELLİ ile devam edelim o zaman. Şöyle BENELLİ modellerini de görüntüleyerek devam edelim.
Evet.
Biraz da buraya gelelim isterseniz.
Burada B-Diamond serisi, Vinci serisi, Nova serisi. Evet.
Evet, buradan biraz da anlatırsak alırsak.
Burası CHAPUIS markamız. Yine grubun bünyesinde olan bir markamız. Bu tüfekler tamamen bespoke konseptiyle üretiliyor. Fransa'daki fabrikamıza geliyor. Burada RGP çifte serisi, C35 Light modelimiz, Super Orion ve C60 Super Orion Light çulluk modellerimiz.
Bunlar şu an satışta değil mi Türkiye'de?
Bunlar şu an satışa yeni başlıyor. Konsept olarak tamamen işte özelleştirilmiş tüfek. İşte buradaki ahşabı özel seçilmiştir. 3 numaralı ahşaptır. Bu tüfeğin üretiminden işte A'dan Z'ye bir kişi takip ediyor. Yani bir kişi sorumlu o tüfeğin üretiminden.
Anladım.
İşte buradaki şu işte ahşapların yağ kısmını işte 2 hafta katman bir kişi katman katman yapıyor ve bir hafta
Tamamen bir kişinin el emeğiyle çıkan, denetiminden çıkan bir tüfek diyebiliriz.
üretim yapıyor.
Harika.
Evet.
Şöyle çok az bir zamanımız.
Franchi diğer bir markamız. Bizim klasik Affinity 3, Affinity 3.5 segmentimiz. Feeling serimiz, Franchi'nin poze modelleri. Silver kasa, siyah gövde kasa modellerimiz.
Şöyle
Belmonte diğer bir markamız. Burada yine burada gördüğümüz farklı işlemeli, altın işlemeli modellerden bahsediyoruz.
var. Harika.
Ve Belmonte 3. Burada yenilik olan Belmonte 3. BENELLİ'de Benelli'nin bazı modellerinde BEST teknolojisinden bahsettik. Burada Belmonte serisinde de, Belmonte 3 serisinde de Astro Black serisi. Bu da yine tüfeğin mukavemetini, dayanıklılığını, çizilmelere karşı dayanıklılığını çok artırıyor.
Evet, havalı tüfeklerle devam edelim o zaman. Şimdi nelerimiz var?
Havalı tüfeklerde aslında iki kategori ürünümüz var. RX serisi kırmalı tüfekler. Bir de tüplü serimiz, ilk XM1 versiyonu. Burada belirtmemiz gereken bu havalı tüfek şeylerinde, dizaynlarında Red Dot ödülünü kazanmış bir modeldir XM1 serisi. Ve daha sonra X serisinden RX serisine geçtiğimizde aynı şekilde yine Red Dot tasarım ödülünü kazandı. Bu tamamen yine aynı şekilde modüler, bu parçaları değiştirebilirsiniz. Kırmadır, işte klasik, sağlam, işte fiber optikli nişangah setleri dahil tüfekte çıkıyor. Buradaki gördüğünüz işte bu kompansatör, o sesi azaltma sistemleri vardır. Bu da farklı teknolojide. Bunlar işte farklı tüfeklerde farklı teknoloji olarak donatılmış. Buradaki sistem farklıdır. Buradaki farklıdır. Tüplü versiyonları.
Evet, havalı tüfek.
STOEGER Airguns.
Evet, STOEGER Airguns, havalı tüfek severlerin de inceleyebileceği. Detayları web sitesinde de var. Burada da yan yana da bir görmüş olduk. Evet, şöyle devam edelim. Şurada da yine tüfekler var. Bunlara biraz bilgi alabilir miyiz?
Burası tabii STOEGER markası altında M3000 segmentimiz, bizim Türkiye'de, İstanbul'daki fabrikamızda ürettiğimiz, yeni, tamamen yeni lanse ettiğimiz ve tasarımı yeniden geliştirdiğimiz taktikal tüfeklerdir. Bu tüfek üzerinden birkaç bilgi vermeye çalışayım. Burada el kundağı ve dipçiği tamamen gördüğünüz gibi inovatif, agresif bir şekilde yeniden tasarlanmıştır. Sadece yeni bir tasarım, dizayn değil aslında, burada özellik de kattık bu modellere. Burada mesela gördüğümüz işte M-LOK slotları 3 bu tarafta, 3 alt kısmında, 3 diğer tarafta, 9 M-LOK slot burada. Yine burada dipçik üzerinde gördüğümüz yine 6 tane de 3 çift tarafta. Toplamda 15 tane M-LOK. Yani tüfeğinizi tamamen modülaritesini sınırsız bir şekilde donatabilirsiniz.
Geliştirebiliyorsunuz. Tamam.
Bir de QD points'larımız var. Burada işte yine klipslerle işte kayış takabilirsiniz. Bu şekilde geliştirebilirsiniz.
Takabiliyorsunuz. Peki çantadan çıkıyor mu bu? Vatandaş bunu aldığında çantasına kayış çıkıyor mu?
Çantada bu modellerde şimdi çeşitli kayışlar var. Onları ayrıyeten temin edebiliyorsunuz. Buradaki aslında biz olanakları sunuyoruz. Burada modülaritesi sunuyoruz.
Anladım. Tamam. Kayış seçenekleri zaten Stoeger'in store mağazası var.
Tüfekte
Kendi mağazası var.
alev gizleyen şok çıkacaktır. Picatinny rail çıkacaktır. Yeni sights'lar çıkacaktır. Nişangah tipleri çıkacaktır. Bir de burada tabii ki yine yanaklık tarafında kısa yanaklık takabilirsiniz. O şekilde temin edilebiliyor. Paketten çıkıyor. Bir de tactical teleskopik dipçikli versiyonu var. Bu da tamamen işte 4 kademeli uzayan, işte kendi ihtiyaçlarınıza göre tüfeğin uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. M3000 Tactical yarı otomatik serisi. P3000 tarafında da yine aynı benzer özelliklerde olan pompalı sistemle çalışan tüfeklerde yine tactical dipçik ya da teleskopik dipçik versiyonlarında hem siyah hem tungsten renginde temin edebiliyorsunuz.
Harika, çok güzel. Diğer taraflardaki bitirdik mi tüfekleri? Yani
Tüfekler bu tarafta da daha çok işte avcılık tarafına hitap ettiğimiz versiyonlarımız vardır. Biz geçtiğimiz sene tüfeğin V2 versiyonunu çıkardık. İşte biraz daha incelttik. Yeniden tasarlanmış bir kundak ilave ettik. Yine dipçik aynı şekilde. Burada gördüğünüz gibi yine yanaklık kısmını tamamen modüler clip on clip off sistemiyle çıkartabilirsiniz ve daha yükseğini ihtiyacınız doğrultusunda takabilirsiniz. Bekatça modeli M3000, çulluk modeli 61 namlu, Paradox şokla beraber geliyor. Light modelimiz vardır. Bu yine 66-71 namluda hafif bir modelimizdir. M3000 3 inç modellerimiz. Bir de yarı otomatikte M3500 serisi vardır. Bu da 89 fişek yatağı versiyonlarıdır. Bunu farklı sahra işlemi kaplamalı bulabilirsiniz.
şu.
Kamuflajlı görebilirsiniz. Maxi kamuflajlı.
Harika.
Son modelimizde son kullanıcılar için geliştirdiğimiz bir sol tüfek M3000 platformunda.
Çok en alttaki.
Yine işte sentetik ve Max 7 kamuflajlarda temin edilebiliyor.
Harika. Özgür Bey, çok teşekkür ediyoruz. Sizi yorduk bu kadar yoğunluğun içinde.
Rica ederim. Büyük mutluluk.
Gelen insanlar Özgür Bey'den de, gelenler, ziyaretçiler yine detaylı bilgi alabilirler. Sağ olsun, çok ilgili, çok güler yüzlü. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.